Artık müziksiz bir yere müzik kaydı.
Evet, hatta müziğin, bence EQ'su bile değişti. O kadar çok sese maruz kalıyoruz ki, tizler azaldı, müzikler kısaldı. Mesela biz şarkılarımızı 4,5-5 dakika yapardık. Şimdi 2.50 şarkılar, 2.40, 3 dakika gibi.
Dün mü söyledim? Artık rapçiyle düet yapmayan arabeskçiyi dövüyorlar diye yani.
<chuckles> Mümkün. Biz de yaptık. Çok sevdiğimiz bir rapçiyle yeni yaptık, Şanışer'le. Ondan sonra, ya rapçiler var ama pop yine her zaman en çok dinlenen baktığınızda. Rapçiler de öyle öyle.
Öyle mi ya? Ben Apple Music'in ilk 100'üne baktım.
Ha o <chuckles> Öyle, o ikisinde de,
Yok yani. Hani rap'ten başka hiçbir şey yok.
Evet, oralarda dijital platformlarda daha fena onlar.
Ve dinleyeyim dedim hani ne oluyor bir çok canım sıkıldı, kusura bakmasınlar. Hani 4 tane 5 tane tamam ama sonra çok aynısı.
Bence de öyle. Ha, kalemi çok iyi olan bazı arkadaşlar var. Onları ben dinleyebiliyorum. Gerçi zaten yeni bir böyle yeni şeyleri de çok ben de dinleyemiyorum. Bir kere dinliyorum, sonra herhâlde bir gariplik. Geçmişe gidiyorum tekrar, eski plakları koyuyorum, başka bir şeyler dinlemeye çalışıyorum. Kopamamış olabilirim oralardan.